Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz bu videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Geçen bir video çektim. MICO'yu aldım ve 11 seviyeye bastım direkt. Zaten gördüğünüz gibi 32.000 altınım var. Geçen 45.000 altınım vardı. MICO'yu 11 seviye basarken 32.000'e düştü altınlarım. Yani kedi kite de yeter. Diğer savaşçıya da yeter. Hani destansı olan savaşçı. O ikisi de gelince onları da 11 seviyeye basacağım direkt. Arkadaşlar MICO öyle bir karakter ki şu an. Eğer eliniz alıştığı zaman efsane oynayacaksınız. Yani insanların içinden geçeceksiniz. Diğer oyuncular oyuna girdi. Neyse arkadaşlar, birlikte <laughs> oyunu gireceğiz şimdi. <clears throat> Ben birkaç maç yaptım. Elim biraz ısındı. Şimdi size göstereceğim ne dediği. İlk önce hesaplaşmada çok işe yarıyor. Diğer modlarda bilmiyorum. Fazla işlevi yok bu karakterin. Ama hesaplaşmada iyi. Al. Şimdi bir MICO karakteri size saldırdığında bekleyeceksiniz, dodge'layacaksınız. Onun atışları bitsin. Zaten çok yavaş doluyor. O zaman onun işinden geçeceksiniz. Ve bu arada bu aksesuarı aldım ben. Bilmiyorum bu aksesuar daha çok işe yarar diye. Eğer karakterin yakınındaysanız otomatik vurun saldırı tuşuna. Daha işe yarıyor. Diğer böyle işaret ettiğinizde bazen vuramıyorsunuz ama yakınına girdiğiniz zaman direkt otomatik vurun arkadaşlar. Bu da gitti. Şu iki kişiye saldıracağım, Edgar'a ve Feng'e. Bak aman. <laughs> Arkadaşlar, yo, ikisini birlikte aldım. Oho, ne yapıyorsun koçum? Canım benim. Lan dojluyor bir de beni. Ultinin zamanı geldi arkadaşlar. Havaya çıktığınız zaman canınız az olsa bile havada yeniliyor canını. Atışlarınızı da boşa atmayın. Bak Charlie'nin ultisi doldu şu an. Beni kuzeye alacak. Tamam neyse. Alsın, zaten ben geldiğimde kaçacağım buradan.
Gördüğünüz gibi atışları çok yavaş doluyor arkadaşlar. O yüzden boşa atmayın atışlarınızı. Şimdi maç benim. Alacağım maçı. Siz sadece sabredeceksiniz. Bu karakteri oynadığınız zaman sabretmelisiniz. Bir de şu alttaki bar dolmasını izin verin. Diğer rakibinizin bir mermisini çalıyorsunuz. O benim. Bak, tek atışta 16.000 15.000 hasar verdim. Ama zaten 17 yüküm vardı. Gördüğünüz gibi 45.000 hasar verdim. 8 tane kill aldım. Yani bence güzel bir kill sayısı. Ve eğer çifte hesaplaşmaya girerseniz bir arkadaşınız olursa maçınız daha keyifli geçiyor. Ama benim hiçbir arkadaşım yok. Zaten bunlar bilmiyorum süs olarak mı burada. Hiçbiri bilmiyorum, aktif olmuyorlar. Bu klana girdim şimdilik. Mega kumbara için belki doldururuz. Ben 10 maç kazandım. İkinci sıradayım. Klanda da birinci sıradayım. 45.369 kupadayım. Evet arkadaşlar, lütfen like atmayı ve kanalıma da abone olmayı da unutmayın lütfen. Destek olalım birbirimize. Şimdi lafı fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Bu aksesuarı almayın. Bilemiyorum, bir işe yaramıyordur. Bunu alın. Kaçmak için hem de saldırmak için daha şey oluyorsunuz yani, daha avantajlı. Bunu alın çünkü atışlarınız bittiğinde sağa sola kaçmak için, yani yürümek için, belki canınız daha hızlı dolmak için daha işe yarayacaktır. Yani atışlarınız bittiğinde hala rakip sizi kovalıyorsa sağa sola kaçının ki vuruşları size isabet etmesin, canınız %50 daha hızlı dolduracaktır. Bu maymun işi yıldız gücünü 5 saniyede bir Mico'nun temel saldırısı isabet ettiğinde düşmanlar cephane çalar. Dediğim gibi o kırmızı bar dolduğunda bir düşmana vurmayı isabet edin. Yani onun bir mermisini çalacaksınız. %100 onu alacaksınızdır. Bunu almayın. Bu işe yaramıyordur. Sadece kutulara veya kasaya %100 hasar veriyor. Bilmiyorum, bir işe yaramıyor. Eğer bir efsanevi star hediyesinden çıkarsa soygunda kullanırsınız artık.
Bu hasarda zaten canınız az. Eğer saldırıya geçtiğiniz zaman canınız az, az bir şey kaldıysa bile o bar, kırmızı bar sayesinde onun bir mermisini çalar hem de daha fazla hasar verebilirsiniz. Bu hiper şarjın zamanı var. 10 gün, 11 gün sonra daha yeni alabileceğim. Yani bu zaman şeyi olmasaydı bu hiper şarjı da alacaktım. Neyse, 10 gün sonra artık alırız. Sezonun bitmesine daha 20 gün var. 20 gün sonra galiba Kedi Kid gelecek. Kedi Kid geldiğinde onu da maxlayıp artık güzel taktiklerle videosunu size çekeceğim. Şimdi bir maç daha atalım. Bir maç daha atalım. Ben bu Mico'yu oynamayı sevdim. Oynamasını sevdim. <clears throat> Ama sürekli Mico'lar geliyor arkadaşım olarak filan. Onu kırsan koçum benim. Ben saldırıya geçeceğim. Neyse, ben de sana biraz yardım edeyim ama geliyorlar. Aldın aynen. Aynen aynen bebeğim. Yeah. Buraya gelin. Bu bir. Bak işte dediğim şu. Böyle sağa sola kaçının ki şu can aksesuarınız işe yarasın. Bunu da tekledik. Gördüğünüz gibi aksesuarı güzel şekilde kullanırsanız çok işe yarıyor. Bak bir mermisi çalındı ama zaten onun mermisi yok. O yüzden eğer siz anladınız, yarısı gitti. Ultisini de arkadaşlar bak böyle dediğimde böyle yaptığınızda şöyle saldırılarınız çok az kaldığı zaman ultiye basın. Havada o yanlışlıkla basım ama neyse. Havada sağlığınız hem de temel hasarınız şeyleriniz, ona basamadım ama neyse. Tek aman. Oh my god. Yes bebeğim. <clears throat> Demek istediğim şu ki arkadaşlar, benim aldığım her şeyleri siz de alın, benim gibi efsanevi oynayacaksınızdır eminim. Arkadaşım zaten yok, onu yanlışlıkla vurdum ama neyse. Zaten tekte alıyoruz. Buraya gel bebeğim. Neyse. Aldık. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. 50.000 hasar, 7000 7 <laughs> kill. Bunun hasarı fena arkadaşlar. Hasar fena. Bir maç daha girelim. Bilmiyorum, çifte hesaplaşmayı seviyorum. İnsanların içinden geçiyorum. Çifte hesaplaşmayı <laughs> şimdi bir tekli hesaplaşmaya girelim ya. Daha iyi anlamanız için nasıl savaşacaksınız bu karakterle. <laughs> Sabretmelisiniz. Şimdi zaten Miko'lar sıralanmış. 6 Miko var, ben dahil.
Yanlışlıkla buna hadi vur. Evet. İşte böyle kaçının ki size vurmasın. Aksesuarı zaten ben oyunda fazla aksesuar kullanmıyorum. Aksesuar olmasa da bile oyunu efsane şekilde oynuyorum. Burada birileri var mı bilmiyorum. Hey Miko dostum. Burada bir bak var var. Camperler var. Aman. Yes bebeğim, aldın beni. Aldın beni, alacaksın. Aman. Ah, biz Leon oynadığımız zaman. Neyse arkadaşlar, bir maç daha girelim. Hızlıca hızlıca. O benim hatamdı. Oradan kaçabilirdim ama. Neyse. Alt taraf hepsi Miko. <laughs> Zaten bu günlük, dördüncü günlük hediye de bu spreydi arkadaşlar. Almadıysanız alın. Geçmesin. Oh my god, Cordelius. Cordelius geldiğinde zaten çok sevinmiştim. O yüzden efsanevi olmuş. Ama zaten çok iyi Cordelius. Ama bu Mico'ya bir buff'ın gelmesi lazım. Şuraya gitti galiba, bilmiyorum. Gel buraya Chester. Chester. Bak ikisini birlikte alırım. No no bebeğim no. Aldın. Aman. Bunlar nasıl bana vuruyor bilemiyorum vallahi. O diğer Mico ultini dolduruyor ama ben direkt almaya çalışıyorum. 3 tane yükümüz var. Buralarda saklanan birkaç kişi vardır kesin biliyorum. Parmaklarım biraz terledi o yüzden. Mico? No no kardeşim. Sadece Mico'lar kalmış. Chester, Chester. Diğer kardeşini öldürdüm. Seni de geberteceğim. Buraya gel. Buraya gel bebeğim. Kaçma benden. Ey Miko'lar. Tamam tamam tamam. <clears throat> Buraya gel. Ultimi doldurayım. Buraya gel bebeğim. Ultimi doldurmam lazım. Bak zaten öldün. Dedim buraya gel, gelmedin. Arkadaşlar neredesiniz? Bak bak bak. Sana dedim ona saldırma. Sana dedim ona saldırma. Sana dedim sen de kaçma. Oh my god man. Man. İşte bakın arkadaşlar, zaten ultim canım, oh man, canım azdı. Bak havadayken canın fulluyor. Fulleniyor. Neredesin Chester?
Furkan, Furkan, buraya gel kardeşim benim. No no, beni öldüremezsin. Hadi git. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen canım benim? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar, bu son maçımızdı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, biraz daha elim bu karaktere alışsın. Yani oyuncuların içinden geçeceğiz. Haritaları yıkacağız. Oyunlar artık bizim olacak. <clears throat> Elmas oldum güç liginde. Ne yapayım kardeşim, ne yapayım? Zamanında biz de çok kastık elmas 2. Ama arkadaşın yoksa oyun oynama havan yoktur. Beni anlamıyorsunuz. Neyse arkadaşlar, eğer iyi oyuncular varsa, beni görürlerse aydın yorumlara yazsınlar. Birlikte oynayalım. Hadi kendinize iyi bakın. Başka bir videoya kadar görüşmek üzere.